Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz sayın arkadaşlarım. Tam gaz bir şekilde sohbet ederek şantiyemize devam ediyoruz. En son ıskapa sisteminden bahsediyorduk. Bakın arkadaşlarım, duvarlar yapılırken iki tane dikine minimum, tamam mı? Başına ve sonuna ip atılır ve yatay doğrultuda ip atılır sayın arkadaşlarım. Yani sadece tek doğrultuda ip atılmaz. İlerliyorum. Şimdi bakın bir tane orada var. Bu arkadaşlarım şakülü atıyor. Gene dediğim gibi göstereceğim. Bunun biraz ortasından giriyorum ama göstereceğim. Burada da pencere boşluklarını gördüğümüz için burası da iyi. Şakülü atıyor. Iskapasını koyuyor. Şimdi şey bozuksa, kalıbınız bozuksa burada durum ne olacak? Bakın kalıp bozuksa ne demek? Şimdi sayın arkadaşlar, <laughs> kalıp bozuksa ne demek biliyor musunuz? Gidiyorsunuz kirişe koyuyorsunuz şeyi, şakülü ya da düz bir çubuğu koyduğunuzu düşünün, tamam mı? Bakın ben size gene meşhur örneklerimle anlatayım. Bu bizim kolonumuz olsun. Kolonumuzun yüzeyi şu, tamam mı? Şurası da kirişimiz olsun. Ben geliyorum buraya koyuyorum. Bir tane mastar. Koyuyorum, şöyle bir boşluk çıkıyor. Şimdi düz olan kalem, yani düz olan duvar. Bu yamulmuş. Bunun yüzeyi yamulmuş. Şey kaymış, kalıp kaymış. Kalıp yamuk yapılmış. Kalıbın belki penesesi yapılmamış. Direkt bu videodan izlemiyorsunuzdur umarım. Bu anlattığım şeyler önceki videolarımızda var. Hepsine dikkat ede de ilerlemiştik, hatırlarsınız. O yüzden bakın şu olmaması için kalıp aşamasında çok dikkat edecektik sayın arkadaşlarım. Biz dikkat edecektik, bakacaktık. Ondan sonra bu aşamada sıkıntı yaşamayalım diye. Ama farz edelim bir bozukluk var. Yukarıdan koyuyor, tamam mı? Yamuk gidiyor. O zaman duvarı yine düzgün yapması gerekiyor. Bir yerlerde boşluk kalacak. Ya işte kirişe genelde göre yapılır. Tamam mı? Üst kirişe göre, kirişe göre dümdüz inecek ya içeriye doğru girecek duvar ya dışarıya doğru çıkacak, hangi tarafa doğru yamuksa. Ona göre çözeceksiniz. Bazen böyle 1-2 santimse de ortalığa da biliyorsunuz. Peki böyle olunca ne gibi bir olumsuzluk? Şimdi dışarıdan bakan insan için hiçbir fark görünmez sayın arkadaşlar. Ama siz sıva aşamasında mesela 1 santim 2 santim sıva atmanız gerekiyorken 4-5 santim bazen hatayı kapatmak için sıva atarsınız ki bütün yüzeyde attığınız için maliyetinizi çok artırır. O yüzden olabildiğince bu duvarların ve kalıbın düz çıkması gerekiyor. Ve şundan da bahsedeyim hazır yeri gelmişken. Farz edelim ki bu yamuk. Gene aynı yere dönelim. Kalıbımız yamuk.
Bu da duvarımız. O zaman ya işte Yasir, biz bu duvarı da yamuk yapsak şöyle. Sayın arkadaşlar işte o zaman dışarıdan bakan insan da anlar. Çünkü duvar yamuk olunca ama duvarın yüzeyi düz ya, sıvacı da o düz yüzeyde sıvasını yapar. 1-2 santim, 2 santim, 3 santim, 5 santim neyse düz yapar ama yani birazcık dikkatli bakan bir insan ya da sen ben anlarız yani, öyle söyleyeyim. O zaman sıkıntı bir ikincisi de yapılırken de yıkılabilir. Özellikle rüzgarlı bir havada. Diye derken ilerleyelim. Bakın şimdi buralara da neden atmamış? Sayın arkadaşlarım, buralarda işte pencere boşluğu var. Pencere boşluklarında da yine mesela bu seviyeye kadar gelmiş. Burada ondan sonra birer tane ayarlamış tam santimle uygun bir şekilde. Buralara dikine birer tane daha ip atacak. Yani her girinti çıkıntıda bir tane ip olacak sayın arkadaşlar. Önceden de ne demiştim? İpsiz çalışmak diye bir şey şantiyede yok. Her şeyde ip olacak. Duvarda daha fazla olacak ip. Bir de o yan attığı ipte şöyle bir şey var. Siz duvarı örüyorsunuz, tamam mı? Tık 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 koyuyorsunuz. Bilmiyorum hiç duvar örmeyi denediniz mi de. Ben güzel güzel, tamam mı, bahsedeyim ondan size. Ben güzel güzel örüyorum ya. Ama bir baktım yam yamuk bir şey örmüşüm yani. O yüzden bu yan ip aslında tamam sizin şu çizgiyi düzgün gitmenize yardımcı oluyor ama bir taraftan da o ip sizin şöyle ileri geri gitmenizi de engelliyor. Anladınız mı? Yani diğer doğrultuda da sizi kontrol ediyor ipler. Derken bakın bu da harcımız sayın arkadaşlarım. Samsunluymuş da usta. Duvarcılar Samsun'dan çok duvarcı çıkıyor. Aklınızda bulunsun. <clears throat> Ne yaptı bakın. Harcı koydu, yapıştırdı. O ne aldı? Ha, bakın gördünüz mü? Şeyi bir kat üste attı. Bunun bir çeşit bir iğnesi gibi bir şeyi var arkadaşlar. Ya da çiviyle yapıyorlar yani. Çok mesele bir şey değil. Harç da bu. Daha dünkü hazırladığımız ve bugün sabah yapılan harç da bu. Yapılışını şefim çekmedin demenize gerek yok. Onu bir üst katta bir yerde çekeceğim. Çektim yani. Hiç sıkıntı yok. Bakın harcı sürmüş güzel güzel Lego gibi tık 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 yapıyor. Bakın bu erkek dişi şeklindedir sayın arkadaşlar. Şu kızı, bu bims için söylüyorum. Şu kısmı erkek, şu kısmı dişi şeklinde birbirine otura otura devam eder. Arkadaşlarım şu kısımda işte harcı sürüyor, üstüne koyuyor. Peki hadi ya bunu niye ters koymadı? Şunu ters koysaydı ne olurdu? O zaman sayın arkadaşlarım ne olurdu? Diğer tarafına harcı sürdüğün içine kaçacağı için bir sürü harç malzememiz boşa giderdi. O yüzden her zaman delikler aşağı bakacak yani. Arkadaşlarım derken devam edelim.
Bakın bims kesme makinesiyle bimsi kesiyor. Tam santimine uygun bir şekilde almış ölçüsünü. Bimsi ona göre yerleştirecek sayın arkadaşlar. Makine de budur. Bakın bu da tezgah işte. Altından şöyle itiyor. Bakın burada bir deliği var tezgahın. Ona göre kesiyor sayın arkadaşlarım. Bu da dikkat edilmesi gereken bir alet ama bu aletin zaten korkunç olduğu göründüğü için dikkat ediyorsun. Buralarda da kama dediğimiz ahşap parçalar var. Onları göstereceğim sayın arkadaşlar. Artık üst kısımlarını dolduruyor usta. Ama burada duvarı sıkıştırmak için kama dedikleri, gama dedikleri bir ahşap malzeme olur sayın arkadaşlar. Bu duvarı diğer taraftan örmüşler. O yüzden burada görünmüyor. Ama ben size onu göstereceğim, merak etmeyin. Bu duvarın artık işi bittikten sonra da boşluklarını bizim harcımızla başka bir usta geliyor hemen oradaki boşlukları da kapattıktan sonra mesela şurada da bir mesela şey oluşmuş, kırılmış. Oraları falan kapattıktan sonra işi bitecek sayın arkadaşlar. Şurasında ucu girmiş. Burası bizim, hatırlar mısınız, elektrik panomuzu koyacağımız yerdi. Burada elektrik kablo kanalları vardı büyük büyük. O yüzden onun etrafını örmüşler sayın arkadaşlarım. Orayı elektrikçi hallettikten sonra orasının işi bitirilecek. Bakın harcı güzelce yayıyor. Bu daha deminki gördüğümüz duvardı. Bakın ip var. İp ama tam üstüne denk geldiği için, hizası da iyi olduğu için görünmüyor orada. Tamam mı? Gelelim, bakın burada bütün boşluklar dolduruluyor harç malzemeyle. <clears throat> En son yukarıda mesela fazla bir boşluk kalmış. Biraz daha az boşluk kalsaydı harçla kapatırdı direkt. Ama biraz fazla boşluk kaldığı için oraya ince ince kesmişler bimsi. Oralara yerleştirmişler sayın arkadaşlarım. Ondan sonra şu boşluklarını yine harç malzemeyle dolduracak usta. İlerleyelim. Bakın. Ne yapıyor şu an? Bu işte şakül. Şakülle ipi oraya bir tane daha ip atacak ya yukarıda. Yani ıskapa sistemini oturtacak ya. Onu yapacağı şeyi ayarlıyor. Doğrultusunu kontrol ediyor. Onu atacak. Şakül her yerde var yani. Bu alet şakül de hatırlıyorsunuz değil mi? Hemen unutmadık onları. Kalıptan gelip aralara biraz zaman koyuyoruz videoların diye. Hemen unutmamamız gerekiyor. Bakın oraya bir işaret koydu kalemle. Tam şey yapacağı yere, ipi çakacağı yere işaret koydu. Her yerini de yaptıktan sonra sayın arkadaşlarım, evet bakın ipi attı. Ama arkayı netlediği, önü ön karanlık olduğu için netlememiş. O yüzden iyi bir şekilde görünmüyor. Anladığınızı düşünüyorum. Bakın burası bizim binamızın giriş kısmıydı. Neresiydi burası?
Bakın mimariden şu kısım, tamam mı? Binamızın giriş kısmı. Şurada da elektrik kablo kanalları vardı. Hatırladınız mı? Bakın. O kısmın etrafını örmüş. Elektrikçi hallettikten sonra o kısım halledilecek. Sayın arkadaşlarım. O kısmı muhtemelen tuğlayla halledeceğiz. Asansörün de sağında ve solunda duvarlar var ya. Gördünüz mü? Asansörün burasında bir kapıya kadar bir duvar var yani. O duvarları yapıyor ustamız. Onları ayarlıyor daha doğrusu. Hani kalfa ayarlıyor. Ondan sonra diğer ustalar üzerinden devam eder. Ne oldu gördünüz mü? Onu ona göre, şakülüne göre. Şimdi ne oldu? Yukarıdaki kirişe göre aldı değil mi? Şimdi ördüğünde yukarıdaki kirişe sıfır bir şekilde bitecek. Farz edelim mesela bu kolonda bir hata görünmüyor ama farz edelim kolonda hata olsaydı mesela 2 parmak 3 parmak artık kaç santimse içeride kalacaktı bims. Ama yine de örüp bittikten sonra kirişe sıfır olacaktı. Sayın arkadaşlarım. Evet, usta hızlı bir şekilde örüyor. Burada da 3 tane atmış. Aslında burada bir girinti çıkıntı yok ama kendini garantiye almak için 3 tane atmış ipi. Yani orası biraz kısa bir duvar. Aslında biraz daha uzun duvarlarda atıyorlar daha fazla. Evet. Bakın pencere boşluğumuzun ıskapaları. Evet, yandan giden ve dik giden şunu sabitlememiş görüyorsunuz. Bunu da sabitleyecek ve orayı da yapacak. Ne demiştim size? Öncelikle asansörün arkalarını ve merdivenin arkalarını yapıyorduk sayın arkadaşlarım. Hızlı bir şekilde oraları bitireceğiz. Derken bakın bu da yarım bims tam bims muhabbeti burası da sayın arkadaşlar. Hemen bir dahaki videomuzda da bu kısımla devam edelim. Yarım bims tam bims, ondan sonra da işlemlerimizi yapmaya devam edelim. BEĞENmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım sayın arkadaşlar. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin bu arada. Çünkü gerçekten çok yavaş ilerliyoruz. Niye bilmiyorum. Gerçekten çok kıymetli videolar olduğuna inanıyorum ama bayağı yavaş ilerliyoruz. Ben arkadaşlarınıza falan tavsiye edersiniz ya da ben bilmem yani. Sonuçta ben gelen insanın sektörden olduğunu düşünüyorum. Siz alın annenizin, babanızın, dayınızın neyse telefonlarını abone oluverin yani. Ne var bir burada mutlu olsak şey olsak. Sayın arkadaşlarım bunu da paylaştıktan sonra hemen bir dahaki videomuza devam edelim.